Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber erkek yemeği. Men emen. Hani İngilizce'de men erkek ya. Neyse espri. Menemen nasıl yapılır? Onun videosunu çekiyoruz. Çok güzel. Nasıl yapılır? Çok güzel yapılır. Şimdi menemen herkes biliyordur yani de. Ee, güzel olmasını istiyorsak domatesimiz güzel olacak. İnşallah bu mevsimde bir domates aldık. Şimdi arkadaşlar malzememiz domates sekiz tane, bir tane soğan, üç tane yumurta. Küçük olduğu için yumurtalar bu şekilde. Bir tane de biberimiz. Yani orantı olarak bu şekilde şey yaparsanız, hani ben size ölçü olarak değil de gözünüze orantı olarak bu. Mesela sekiz tane domatesse üç tane yumurta veya iki tane yumurta. Bunlar küçük olduğu için, eğer büyük olsaydı iki tane yumurta olacaktı. Ee, biber çok fazla, bir tane biber, bir tane de soğan. Biberle soğanı fazla burada kalkıp da üç dört tane soğan koymuyoruz arkadaşlar. Bunu bilelim. Biz sizin için daha önceden hazırladık. Ee, bir tane de domatesimiz var. Bunların kabuklarını soydum arkadaşlar. Ben menemende kabuklarını sevmiyorum. O yüzden de kabuklarını soyduk. İşte burada gördüğünüz gibi bunlar kabuklarını attık. Bu şekilde domateslerimizi doğruyoruz. Bu şekilde domateslerimizi doğradık. Biberimizi de biberimizi de şu ucunu katmıyoruz ortaya. Bu şekilde. Bu şekilde de biberlerimiz var. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu malzemelerimizi alalım bu tarafa. Alalım. Şimdi yumurtamızı da kırdık. Böyle lappadak kırıp içine dökmeyeceğiz arkadaşlar bunları. Şimdi yağımızı koyacağız. Yağımızda çiçek yağımız var. Onu da göz kararı koyuyoruz. Hafif. Biraz da zeytinyağı karıştıracağız. Eğer isterseniz sırf zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Çiçek yağı.
Şimdi arkadaşlar e, bu şekilde yağımızın biraz kızmasını bekleyeceğiz. Yağ kızdıktan sonra ilk önce e, soğanla biberi yapacağız. Şimdi soğanımız gördüğünüz gibi ince kıyılmış bir vaziyette. Çok ince. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Böyle ağzına pişmeyen, şey yapmayan e, soğanları sevmiyorum. O yüzden de menemende kesinlikle soğan ağza gelmeyecek gibi bir şey. Tadı gelecek ama kendisi gelmeyecek. Tuzunu da atmıyorum. Yani tuzunu atarsak soğan suyunu çeker. O yüzden de tuzunu en son atacağız. Yani soğanın suyunu çekmemesi lazım. Bu şekilde atacağız. Çok da güzel. Yağ kızdıktan sonra içine atacağız. Yumurtalarımızı da bu şekilde kırdık. Ondan sonra, çünkü neden? Yukarıdan kırdığımız zaman domatesin arasını açıyor, dibine çöküyor. Bizim istediğimiz bir şey değil bu. Domates piştikten sonra üzerine şey yapacağız ki üzerinde kalacak onlar. O şekilde yapacağız. Soğanla biberleri ölene kadar, yani ölene kadar değil de onlar böyle şey yapana kadar çevireceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel menemen olacak, bilmiyorum. Evet, soğanımız yavaş yavaş ölmeye başladı biberlerimizle beraber. Şimdi hafiften tuz atacağım. Hafiften tuz attım. Hafiften de karabiber atacağım. Çok az ama arkadaşlar, çok az. Karabiber, hani yokmuş gibi en azından. Karabiber. Hemen domatesimizi döküyoruz. Domatesimizi döktük. Hafiften altını açıyorum.
Evet, şimdi bunu domatesler ölene kadar, yani, e, pişene kadar ocakta tutacağız arkadaşlar. Güzel de bir görüntü oldu zaten. Yani şu anda bile çok güzel bir görüntüsü. Eğer domatesin tadı da çok güzelse, eğer menemen de çok önemli arkadaşlar. Domatesin tadı çok güzel olduğu zaman menemen de harika olur. Domatesin tadı çok önemli burada. Eğer güzelse domates, menemen de çok güzel olur. Bu şekilde. Hafiften bunu birazdan kısacağım ateşi. Orta ateşte iyice domatesler ölene kadar pişireceğiz. Ondan sonra yumurtamızı koyacağız. Orta ateşte şu anda. Of, şuna bak. Arada sırada açıyoruz kapağı. Altına yapışmasın diye. Çeviriyoruz. Bak yavaş yavaş domatesler ölmeye başladı. Şöyle batırdığımız zaman direkt tabanı gördüğümüzde yumurtalarımızı kıracağız. Daha biraz daha vakti var. Az daha var. on numara arkadaşlar. <laughs> Kokusu falan çok güzel. Oldu arkadaşlar. Çok güzel kıvama geldi şu anda. Arkadaşlar benim çok çok tavsiyem, kesinlikle domatesleri kabuğunu soyun. Yerken de çok rahatsız ediyor. Yani kabuğunu soyun. Menemen yapıyorsanız kabuğunu soyun arkadaşlar. Şimdi kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi yumurtaları Şimdi arkadaşlar yumurtaları bakın böyle yapacağız. Tam ortasına doğru açmadan. Fazla yumurta yapmıyoruz arkadaşlar. Burada yumurta aşı yapmıyoruz. Yumurtayı çok yaparsanız yumurta boğar. Hiçbir şeye benzemez. O zaman sırf yumurta kırın yiyin. O zaman menemen yapmayın yani. Menemense şey yapıyorsunuz. Ha şimdi tuz olayına, yumurtaların üzerine tuz serpiyorum.
Yumurtaların üzerine. Şimdi, tuzu şimdi atıyoruz. Tamam. Okey. Fazla tuz yapmayın arkadaşlar. Ödem yapıyor vücutta. Çok fazla tuzlu yemeyin. Yani bir de ben bazen lokantalara gidiyorum. Daha yemeğin tadına bakmadan takır takır tuz. Yapmayın. O şekilde yapmayın. Fazla tuz kullanmayın. Ne kadar az tuz kullanırsanız yemeklerde o kadar iyi. Bak hiç tuz kullanmayın demiyorum. Ne kadar az kullanırsanız o kadar iyi. Gerçek tadında yersiniz her şeyi. Bak tuz kattığınız zaman tadı değişir. Çok tuz kattığınız zaman tadı ayrı bir şey olur. O yüzden de az tuz atıyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerine aldık bunu. Eğer isterseniz bundan sonra üstlerine sucuk falan da ekleyebilirsiniz. Eğer neyli istiyorsanız. Sucuk çok güzel yakışıyor. Üzerine bunu sucuk koyabilirsiniz. Şimdi ben kapatıyorum. Arkadaşlar ben yumurtaları bu şekilde seviyorum. Yavaş yavaş patlatıyoruz bunları. Evet. Hafif hafif her taraftan gerçek menemenimiz oluyor. Süper süper. Şu anda on numara arkadaşlar. Eğer arzuya göre, eğer patlatmadan da ama güzel olmaz. Siz bilirsiniz. Daha ne olsun. En son pul biber de döküyorum. Fazla değil. Çok az. iki dakika sonra hazır arkadaşlar. Hemen şey yapacağım, altını kapatacağım. Hemen ben size göstereyim. Bu malzememiz bunlar arkadaşlar. Bu oranları iki katına, üç katına çıkartabilirsiniz. Bunları da çıkartacaksınız. Hepsini aynı oranda yaptığınız zaman size gerçekten çok güzel bir menemen olacaktır bu. Ee, kesinlikle bu oranların üzerine veya altına inmeyin. Fazla yumurta kırarsanız daha farklı tadı olur. Fazla domates yaparsanız daha farklı da olur. Fazla domates yaparsa, soğan yaparsanız daha farklı tadı olur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. on numara arkadaşlar. on numara menemenimiz oldu. Kesinlikle beyazını pişmemiş bırakmıyoruz arkadaşlar.
Oo. Bir bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Bir beş dakika sonra dinlendikten sonra servise hazır arkadaşlar. Müthiş bir biçimde. Hatta ben size en son bu şekilde de göstereyim. Menemenimiz bu arkadaşlar. Bunun üstünü kapatacağız. iki üç dakika bekledikten sonra afiyet olsun. Bal şeker olsun hepinize. Menemen budur arkadaşlar. Eğer arzu başka bir menemen yapıyorsanız da o menemen değildir, başka bir şeydir. Ne diyeyim başka? Hepinize çok çok kolay gelsin. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.